Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Dünya Süper Lig oynuyoruz. Bayraklara bakın be. Türkiye bayrağına bakın. Arkadaşlar, uzaktan deneme challenge yapacağım. Çok kötü attım ya. Biraz hayır. Koş. Aa, ya. Lan. Aslında. Hadi. Hop. Of. Baba. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok az şeyle kaçırdım ya. Bak, çizgiye geçme. Yes, çizgiye geçmedim arkadaşlar. Çizgiye geçseydim golüm sayılmazdı. Of, bu şey çok kötü vurdum ya. Hayır. Ondan çıktı mı? Ondan. Of, nerelere çıkmış arkadaşlar. O topu alırım. Sürüm. Ya nereye vurdum ya? Biraz geriden vurdum. Ya. Hayır. Yiyordu köşeden arkadaşlar. Gol sayılmaz. Hayır. Yes. Ya o vuracaktım ben. Dedik niye çalıyorsun hakem? Çala çala şimdi. Ya. Ah. Uf, güzel vurdum ya. Gole mi gidiyor? Tabii ki de attırmam. Saldım denesin diye de. Bunlardan adam olmak. Arkadaşlar. Uf, güzel yapıştırdım. Hadi. Ya elini alacak sandım ya.
Yes, çıktı ondan. Hop. Vay, yes. Uy. Arkadaşlar. Vay. Uf. Koydu golü arkadaşlar. Arkadaşlar, gördünüz mü nasıl soktu? O beyaz çizgi geçersek yandık. Yani gol atarsak piştik. Yes! Bunlar da şöyle izleteyim. Bak. Gördünüz. Sizin görmenize gerek yok. Of, güzel yapıştırdım. Of, yine güzel yapıştırdım. Oğlum ben niye bir saattir gol atamadım? Ama iki golü mükemmel attım. O iki gol. Hadi. Yes. Arkadaşlar, bir el daha atacağım. 3 dakikalık açtım. 5 dakikalık açacaktım da. Anam. Topu kaptırdım. Hadi yap. Şunu tut. Orada adam mı varmış? Ya. Hak diye vurdum da. Arkadaşlar, 3. dakika. Mükemmel bir gol. Arkadaşlar, üçlü tayfaya abone olmayı unutmayın. Ya. Ya. Ya tüh. Geri çekemedim. Gidemedim yani. Geri çektim ama gidemedim. Orta sahadan. Mükemmel bir vuruş. Ama yemedi. Uf! Uf, çok vurdum ya. 90 direğini gördünüz mü arkadaşlar? Of ya, 90 direğini nasıl vurdum?
Ya nereye attım ya? Yön veremedim ki. Şunu açacak. Dur bir koy. Uf, direkt. Arkadaşlar bakın. Of. Uy! Gole bak, gole. Uf, güzel denedim de güzel durdum da. Şuna mı atacaksın? Lan lan. Lan lan. Yes. İlk yarı bitti. Arkadaşlar inşallah ilk golü atarım. Aa. Ya hocam bir şey yapmadım ya. Vallahi hakem. Yakından attım ya. Yanlışlıkla attım ya. Üçüncü uzaktan atmaya çalışacağım ya. Onun özürünü. Özür. Arkadaşlar yakından attığım için özür dilerim. Hop. Of. Oğlum bu nasıl kaleci ya? Kaleci Mert Günok ya. Ya oha ya. Üçünü de attım. Üçünü de tuttu ya. Üç müydü iki miydi? Karıştırdım. İyi lan bunu da. Ya nereye atıyorsun ya? Gene. Ya oğlum yesene. Arkadaşlar kaleci Mert Günok. Bunu da yeme de göreyim. Hop. Ya oğlum nasıl? Hop. Hop.
Uf. Güzel vurdum da olmadı. Ya dakika doldu. Ya. Hadi. Son dakikalarda ya. Ya nasıl olur? Arkadaşlar bay bay. Üçlü tayfa yapı abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.